Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. Arka Sokaklar'ın yeni bölüm fragmanı verildi ve fragmanda Başak vuruldu ve herkesi şok etti çünkü çoğu seyirci Arda'ya üzülmüştü. Şimdi de Başak vuruldu. Bu videomuzun da Başak'a ne olacak onları konuşacağım ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Başak öldü mü? Rıza Baba ve ekip Arda'nın başına gelenlerden sonra çeteyi çökertmek için yoğun bir mesai harcar. Hüsnü ve ekiptekiler her türlü ipucunu değerlendirir. Engin'in liderliğinde çetenin kontrolünde olan bölgelerden birine baskın yapılır. Engin çetenin işine taş koyunca tehdit edilir, Başak'ın arabasına saldırı düzenlenir. Peki Başak ölecek mi? Hayır, Başak ölmeyecek ama hemen hastaneye kaldıracaklar, durumu ağır olacak ama ölmeyecek, merak etmeyin. Çocuğunu soranlara da sadece Başak vurulacak. Arda konusuna gelelim. Son sahnede Arda'yı Andaç kaçırmıştı ve işkence yapıp bir sokağa atmışlardı, onu söyleyelim, Arda ölmeyecek. Durumu çok ağır olacak ama işin sonunda o da bir iki bölüme iyileşip ayağa kalkarak ekibe geri dönecek. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yarın da bir analiz videomuz gelecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.